Herkese merhaba, ben Şenol. The Flame in the Flood ilk bölümüne hoş geldiniz. <laughs> İlginç bir ismi var. İlginç de bir oyun zaten. Kaç bölüm çekeriz hayırlısı. Yani yapısı da ilginç çünkü yani küllüm baştan sona bayağı bir ilginç. Ama teknik olarak hayatta kalma. İlginç ilginç başlayalım. Türkçe yama yaptım. O da bir ayrı ilginç. Yapılması <laughs> bir ayrı ilginçti. Yeni mücadele. Evet. Yeni sonsuz oyun olarak da başlayabiliyorsun. Hikaye olarak da başlayabiliyorsun. Çok kısa bir saat civarı falan herhalde. Ufak bir bilgim var yani. Küçük küçük. Ufak ufak. Gezginim abi ben. Gezgin. İzci ayarları falan hiç bakmıyorum abi ayarlara. Standart. Şşt, dalıyorum. Türkçe Türkçe. O bizim kuçumuz. Teknik olarak yanındaki de biziz yani. Ondan alıyor bize getiriyor. <laughs> Ölmüş sahibi. Yeni sahibi biziz. Köpeğimizin adı Kuçu. Kuçu Kuçu veya işte ne bileyim. <laughs> İlginç bir köpek ya. Köpek hani amacı var öyle, bu mal gibi yanında dolaşmıyor. Görmediğin lootları havlayarak sana haber veriyor. Tam benlik değil mi? Bir düşün. Bir düşün. Tam benlik değil mi? Müziklerini biraz kıstım, inşallah telif sıkıntı olmaz. Bayağı müzik var çünkü içinde. Bu da Ayşe abla, ne bileyim. Ayşe teyze, Ayşe teyze. Bacım. Buyur al sana çanta. Birlikte hayatta kalalım, olur mu? Çünkü Kuçu'nun da çantası var. Rahmetlinin çantasını getirdi. Hani aha, radyo frekansı. Zaten bunun peşindeyiz herhalde ya. Bir şekilde frekanstan bağlantı kurup kurtulmaya çalışacağız galiba zannımca. İlginçtir. Fıtı fıtı ablamız. Baya bir şey var yalnız. Yemesi, suyu, ısısı, üşümesi ki kıyafetlerin hasar alıyor. Bir de yorgunluğu var. Buradan başka bir şey alıyor muyuz? Var mı bir şey? Kuçu. Göster. Tut oğlum. Hayatta kalma hakkında. Bayağı da güzel çevirmişler. İlk defa Türkçesini bu arada görüyorum. Yani ilk oynadığımda yabancıydı. Lazca. Kısa bir süre kalmak için güzel bir ev. Ama şimdi gidip bu köpeğin nereden geldiğini görmeliyim. Belki orada başka birisi daha vardır. Ne? Su kamışı. Tabii canım, su kamışı olmazsa olmaz. Kuçu. Söyle bakayım. Su hakkında bilgi. Su vahşi doğada hayatta kalmanın anahtarıdır. <laughs> Güzel vermişler böyle bilgileri falan. Kirli su var, temizliyorsun falan kamp ateşinde. Bayağı fix yani. Standart. Bakalım ne varmış burada. Jar, water filter. Niye bunlar Türkçe değil? Hepsini al o zaman. <laughs> Ne avlıyorsun? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Kızım, oğlum, oğlum. İkisi de olur. Hızlı kullanım bilgileri. 1, 2, 3'te 1'de help var. 2'de yemek, 3'te de tamirle alakalı şeyler. Sıradan görebiliyorsunuz şöyle. Ve basılıyken de ilerlemeye devam ediyor.
Şunları toparlayalım. Burada başka bir şey var mı? Rahmetli nerede koçum? Ne? Su var. Onu mu söylüyorsun? Doldurayım mı yani? Al doldurdum. Kirli su oluyor ki. Görev alıyorsun buradan. Görevleri al. Görevimiz gayet basit. Taş çekiç, taş bıçak üret. Yani hayatta kalma oyunu bu olmaz mı? Sonunda da kamp ateşi veriyor. Çok güzel. Yapabiliyor muyum ben peki onları bu arada şu anda? Ne istiyorsun mesela? Şu anda taş bıçak, 2 flint, bir tane de braid cord dediği Zavazingo'nu istiyor. Bundan yapabiliyorum da flint yapamıyoruz haliyle. Flint'i toplayacağız. Buyur abi, şunları da çevireyim. Cattail. Yarı İngilizce. Nehir hakkında. Buyurun abi. Raftımız var. Kondisyonu var ki stamina. Ona göre sağa sola biraz şey yapıyorsun. Yoksa olmadı akıntıya salıyorsun kendini. Vurdukça onarımı var. <laughs> Patır kütür gidiyor. Tamirhaneler var, oraları çekiyorsun. Malzemen varsa tamir edebiliyorsun. Ne var oğlum? Buradan malzeme toplamıyorum değil mi ya? Yok tamam, toplanacak bir şey yok. Hadi gidiyoruz oğlum. Malzeme mi var bu? Yok. Hadi lan boş avlama. İt. Gel kuçu, gel gel. Hadi ayrılıyoruz. Hoppa. Yani bayağı farklı bir oyun ya. İlginç. Oğlum. Hadi gidelim. Senin gözlüğün mü var? Köpeğin gözlüğü var herhalde. Buyurun abi. Burada da işte müzikler hayırlısı. İnşallah bakalım ilk videodan çok acı telif girmezse ikinci videoda falan da açarım ama tahmin ediyorum. Hatta şey var mı? Bir saniye. Hızlıca bakıyorum abi. Telifsiz müzikler falan tarzı bir şey var mı? Direct commentaries geç. Öğreticiler geç. Seste mute dog var. <laughs> Köpeğin sustur var. O da dışında müzikleri iyi. Zaten kısık ya. Bir şey olmaz herhalde ya. Buyurun abi. Akıntı. Yani sağ sol biraz yapabiliyorsun. Onun dışında şöyle hop deftiriyorsun sağa sola. Etrafta lootlar olabiliyor ki ilkinde zaten onu ben çok kaçırdım. Onlara kontrol etmem lazım. Köpek bunları avlamıyor. Bunları kaçırabilirim. Köpeğin suçu yok yani. Köpeği suçlamayın. Traktör. Şuraya bak. Dünyanın anası ağlamış yani muhtemel. Kıyamet, su kıyameti falan. Diğer insanlar nerede en ufak fikrim yok. Yani <laughs> bayağı mundar olmuşlar. Hadi bismillah. Patlamazsa giydir bir yere. Yani selamünaleyküm de patlamayalım bir yere. Ayıptır. Ortada durmaya çalışıyorum. Sağda solda belki. Ama bu şekliyle loot belki de olmaz ya. Hoş hayal görüyor da olabilirim. Belli de olmaz tabi. Sağ seçtim Pikachu. Tamam olur. Hep böyle değil. Öyle çok şey yapmayın. Bu muydu ya falan gibi olmasın. İleri doğru şunlar zaten mundar ediyor seni. Allah'tan sağa doğru mu gidiyor? Hayır. Tamam çarpmadım. Aa, loot da bu.
Bir tane fishhook bulduk. Güzel. Tamam, bundan sonra gördüğünüzde hemen şu arkada kaçırdım falan diye saydırabilirsiniz aşağıda. Loot'u gördünüz. Yardır. Abi yattığın yerden güzel tabii ya. Videoyu editlerken bile görüyorum ben ya. Hani böyle oturdum böyle rahat rahat şey yapıyorsun. Ben mesela şu anda bir nevi buna kilitleniyorum. Hani bir şeylere çarpmayayım etmeyeyim diye. O ne oğlum, yürüsene. Kastım onu, kastım onu, dep dep dep, stamina kalmadı. Su nasıl burada böyle durur ya? Aha, şuraya doğru gidelim. Şurada loot gördüm ben. Bu arada görüyorsunuz. Ormanlık alan, ormanlık alan, işte kamp alanı, ormanlık alan falan gibi. Şunu alacağım abi. Sağdakini kaçırdık herhalde. Aha. Çarpma. En sola gideceğim lan. Yapma, yapma. Git işte sola. Sağ taraf dedim, sola gitmeye çalışıyorum. Belki ondan oldu. Benim hatam. Şuna gidecektim ya. Gitti. Geçmiş olsun. Aha, bu da geliyor. Hadi buyur. Bu tarafa gidebiliyor muyum? Giderim, giderim. Stamina. Giderim, Allah canını almaya. Yok öyle bir şey. Hepsini kaçırdık. Çok güzel ya. Vallahi süper. Mükemmel, muhteşem. Alayını kaçırdık yani. Oluyor mu böyle? Oluyor herhalde. Sıkıntı yok. Es geçip gidebiliyoruz. <laughs> Yani kendi şahsi isteğimle es geçmemiş de olsam güzel ya. Sağla gezelim. Daha romantik bir ortam. Müzik de çalıyor. Tıngır mıngır. Loot'a benziyor. Alakası yok. Kandırıldık. Niye buradan gidiyorum ben de bilmiyorum. Allah akıl fikir versin. Hocam seni bir <laughs> ev solluyorum abi. Çok iyi ya. Şuralarda çarpmazsam mutlu olacağım. Zaten bir sefer hasar aldık. Yeter. Yani direkt negatifte başlamak da ayrı sıkıntı. Aa, kilise. Tamirhane. Kamp alanı. O zaman kilise. <laughs> Bilmiyorum hanımefendi. Allah, kaçırdım. Hanımefendi Hristiyan mı emin değilim. Sorun değil ama yani. Hangi dinden olursa olsun burada yiyecek bir şeyler bulabiliriz. Amaç hayatta kalmak. Hadi bismillah. Hadi gidelim. Olişum. Ya ben kesin köpek sahibi olacağım ya. Bunun kaçarı yok yani ben. Her bulduğumda ekstra ekstra bir istek arzu doğuyor. Hepsini al. Alkol. Alem yaparız. Oo, kesin alem yapıyoruz. %100. Hepsini al. Ne oldu? Ha, burada da mı var? <laughs> Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Evet abi, işe yaradı kesinlikle. Kuçu. Kuçu kuçu. Var mı bir şey buralarda? Havla yavrum, havla. Sesini sevdiğim havla. Aha. Ne oldu?
Ya bu yalan havlamaydı ama şimdi yerim yalanı havla dediysem de öyle boşta havlama yani. Ne? Bak. Döverim seni ha. Hani oğlum? E yok burada bir şey. Kamerayı çevirme mevirme yok bu arada yani bu hepsi. Köpek benden taşa geçiyor. Bak köpeğe şiddeti hayır ama kaşınıyorsun ha. Uyuyabiliyorsun. Araştır bakalım. Şu anlık uyumama gerek yok herhalde. İstesem böyle bir saat bir saat uyuyabilirim de. Neye lazım şu an? Var mı başka bir şey? Malzemeler bu kadar herhalde. Kurt var, tavşan var, domuz var. Onlar için tuzaklar falan var. Ya hazır uyumalık yer var. Uykuyu da göstermiş olalım. Böyle pıt pıtı. Tay tay. Çünkü bir miktar uyumam da gerekiyor. Bir miktar uyumam gerekiyor. Bir saat daha gitmez oraya mesela. Gereksiz. Hadi gidelim. Rüzgar gibi. Yeni mekana. Görevimiz ne diyordu? Ha şey yap diyordu. Bir dakika. Ha bu arada inventory. Benim inventory'm var. Kuçu'nun inventory'si var. Bu arada A'ya sop da yani. Kuçu. Bir de Sal'ın inventory'si var. Köpek yanında etle falan geldi. Splint var ayağımı falan kırarsam diye. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Süper hayvan ya. De bıç bıç bir şey yapamıyorum herhalde. Yok çünkü hiç flint bulmadık. Güzel. Olur. Ne olmaz. Hadi gidelim. Atla. Sopayı atıyorsun. Onu tutmak için oraya at. Allah canını al. Lan lan lan. Oğlum. Taşak mı geçiyorsun? Staminam yok. Nereye? Lan mal gibi de gidilmez ki ya. Tamirhaneyi boş ver. Tamirhaneyi boş ver. Tamirhanede kullanacak bir şeyimiz yok zaten. Şu sağdakine de girelim. Gösterelim. Gösterelim. Acelesi yok tamirhanenin. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Galiba. Malzemem yok çünkü. Belli başlı ıvır zıvırlar. Yanlış anlamayın. Daha önce de hiçbir şey yapamadık. Hiç <laughs> Bir sefer mi ne tamir edebildim galiba. O yani hepsi. Malzemem yok diyorum aslında da. Aha görev. Belki de yolda aldım ya. Grup Snacker. Neymiş o? Grup Snacker. 10 kurtçuk ye. Vahşi doğada yemek seçen tiplere yer yok. Doğa ananın şekerinden proteinini al. Kurtçuğu nerede bulacağım? Ayıp söylemesi. Kurtçuk nerede? Emin değilim. Hayırlısı. Su kamışı. Aa domuz var. Onu öldürebiliriz. Dur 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 dur. Onu öldürebiliriz. Bir saniye. Hayır öldüremeyiz. Ugh, Stone Knife gerekiyor ona. Sakin ol oğlum. Sakin ol. İşin güzel tarafı taşın şeyin yanına gelmiyor.
Buraya çıkmıyor. Şunun yanına gelmiyor falan gibi. Yamala. Oğlum git buradan. Bana vuracak o ya. Şunu lootlamak istiyorum da. Hoba. Ne oldu? Artist. Şöyle gel. Buradan alacak başka bir şey var mı? Yok. Ananın ki. O görmedim lan hayvanı. Vallahi görmedim. Ayağını kırdı. Ayağını kırdı garibim. Baktığım zaman ilk yardım şu an gözükmüyor bende. Ama hayvanda şey vardı. Ha yok, bana bandaj gerekiyor galiba. Galiba yaralanmam bandajla düzeliyor. Yo, ayak kırığı var. Ya mal mısın? Köpektekini niye saymıyorsun ki? Yani ne gereği var? Abi var burada splint. Evet. Ayağımı kırdı abi. Tamam iyisin. Turp gibisin. Taş gibisin. Hiçbir sıkıntın yok. Otur ateşe. Otur. Oturup craft yapma muhabbeti biliyorsunuz fixtir. Yani kamp ateşi olmadan <laughs> craft yapılmaz. Böyle şeylerde. Tainted meat var. Don't eat it. It will kill you. Daha hiç kullanmadım da tahmin ediyorum hayvanlara falan atacağız. Emin değilim. Nasıl oluyor? Yapalım. Olur. Aa bir dakika bir dakika. SC varmış ama neyse. <laughs> Yani o yemeği şeyde kullanırdık. Aa çay yapabiliyorum. Olur. Sumak tea. Su yaptım. Suyu da sumak diye çeviriyorum. Tinder olur. Dursun, malzemedir. Başka da yapabileceğimiz bir şey yok. Ayrıl. Ayrıl da gel. Hadi bakayım. Ya piç nöbet tutuyor burada. Döverim seni ha. Hadi gidelim. Islandık. Islanma da ayrı sıkıntı. Kurtçuğu burada verip de kurtçuğu burada vermemesi. Kurtçuk görevini verdi. Kurtçuğu burada vermedi. Çok ilginç. Interesting. Tamirhane şimdi gitmeye çalışsam iş yalan. Kasma kendini ya. Kasma. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Islanıyoruz. Islandıktan sonra üşütebiliyoruz galiba. Hasta olabiliyoruz. Falan şeklinde. Hani yağmur yağdığında saklan diyor. Zaten aşağıda Ayşe ablamın yüz ifadesini görüyorsunuz. Heva almış durumda şu anda bile. Daha selamünaleyküm ilk bölümden. Ki zaten çok bölüm tutacağını sanmıyorum. O kadar bölüm hayatta kalacağımı düşünmüyorum. Hayırlısı. Ya gidebildiğin yere kadar sağlam gidiyor şu anki ayarlarımızda. Öbür iki tane zorluk vardı. İkinci zorlukta öldün mü geçmiş olsun. Bunda en azından save noktaları var. Save noktalarına geri dönebiliyorsun. Onun için hani ben gidebildiğim kadar sağlam gideyim. İleride bir yerde patlasam da bir geriden falan böyle yine bir şekilde devam ettirebiliriz. Tabii sizi de sararsın duruma göre. Hani illa bir iki bölüm çekiyorum. Genellikle bu tarz oyunlarda sizi sardı mı devam ediyorum. Biraz daha derinlemesine bakıyorum. Sarmadı mı başka oyuna. Balıkçı yeri oraya girebilirim herhalde.
Çok da güzel girdim vallahi billahi. 10 numara park ettim. 10 numara park ettim şimdi. Vallahi kaptan mıyım neyim? Bir raft uzmanlığı var sanki bende yani, böyle bir şey sezdim ben. Sizi mi kandırıyorum, kendimi mi kandırıyorum çözemedim ama. Toparla abi nevaleyi. Şu dikenler bile üstünü başını çiziyor. Sarı. Sarısa birine lan. Aha buyur. Lanet olsun. Lanet olsun. Ama alacağım abi bunları ben ya. Şimdi bunu şettirmek için dur bakalım buralara bakalım da. Fişuk. Burada bir şey yok. Şimdi bir çizimimiz var galiba. Yağma lan. Olur. Old number. Şimdi dikiş kit. Aha. Şundan lazım. Tadımızı vereceğiz bu yani olay. O da buyur. Galiba. O değil o. İşe yaradı, işe yaramadı değil. Yanlış anlamayın. Oo, şey yapamıyorum ki. Oh shit. Manyakta var mı bir şey? Ne var başka sende? Deri var. Kütük var. Pouch. Aha, şunu giyelim ya. Giy. Kafalık kafalıktır. Sen şunu ver bana. 4 tane olur orada. Onun dışında sana atabileceğim bir şey var mı? Alkolü atmam. Filtrelemeyi atmaya gerek yok. Ya şimdilik şunları senin üstüne koyabilirim herhalde. Tahmin ediyorum. Tainted bait'i versem yemez değil mi hayvan ya? Bilmiyorum. Bir saat şurada uyuyabilirim. Uyu. Bir saat. Daha doğru düzgün yemek yemedik ya. Doğru düzgün de hiç yemek yemedik oğlum. Doğru düzgün yemek bulmadık ki yemek yiyelim. Burada başka bir şey var mı? Yok. Abi bunu halletmemiz lazım herhalde ya. İnce kesikler ya. İnce küçük azıcık bir şey yani. Onlardan bir şey olmaz herhalde. İnşallah. Oğlum dön dön. Hadi gidelim. Yardır. 110 metrede şurada bir şey var. Ama oraya giremem abi, ben o işi geçeceğim. Şurada bir tane ulan o taraftan gideydim keşke be ya. Mal. O ne bilmiyorum bile, biliyor musun? En ufak fikrim yok. Orman olmadığı kesin ama yani. Tüh. Onu baştan şettireydik iyiydi. Park et bakalım. Bunda ne var? Hayırlısı. Bombay Tepesi. Yabani arazi. Erzak oranı azdır. Girdiğin gibi de söylüyor yani. Buradan diye bir bok olmaz hacı. Sen yol al.
Hiç yoktur demiyor ama azdır diyor. Yani yanlış anlaşılmasın. Kara hindiba. Yarı Türkçe yarı İngilizce de bir ilginç oldu. Yalnız bayağı da şunu Türkçe yapabilmek için onu al oraya at, bunu al şuraya at falan gibi bir ton şey oldu. Bayağı bir şey istedi benden. Bandajı kurtardık en azından. Yalnız bakar mısın? Ivır zıvır yapabiliyorum. Domuz şey yüzünden. Bir bandaj. Ha bu arada dikiş kiti. Şurada göstereyim hemen. Şurası var ya şurası. Dikiş kitini kullandıkça ne kadar yükseliyor acaba? Mesela şu anda şu kademede, şu çizginin azıcık üstünde. Şunu bir kullan bakalım. Kıyafetlerin eskiyor, yırtılıyor. Hiç yükselmedi. <laughs> Aa pardon. Giysi derecesi şu zaten lan. Altına düştüğü zaman götüm donuyor. Anladım. Pardon. Boşu boşuna kullandım o zaman. Öğreniyoruz. Yok. Araştır oğlum. Hepicini al. Araştır. Hepicini al. Şey yapabiliyorum o zaman ben. Yes. Stone Knife. Ne işe yarıyor? Yani bazı yapılan <laughs> malzemelerde şunlarda falan işe yarıyor. Stone Knife istiyor. Craft etmek için. Tuzaklarda falan. Onun dışında hani böyle elime alayım, kullanayım, savurayım, kendimi savunayım falan gibi böyle bir şey yok. Aha, yemek. Zaten acım. Harbiden acım lan. Bayağı açım yani. Gerçek hayatta da biraz aç gibiyim. Su güzel. Göm abi suyu. Güzel. Onun dışında yemek olarak berimiz var. Aha varmış bundan da. Göm göm. Üste bastığım zaman yiyor değil mi? Yok. Yani tuşa basıp açıyorum. Mouse'la tıklayıp yiyorum da şu anda. Bütün yemek stoğum bu. Ya domuzun etini işte gittik şey yaptık. O yanlış oldu biraz. Biraz benim hatam oldu. Bir saat uyusa mıydım ya? Her durakta da uyunmaz ya, yürü. Yürü canım yürü. İnşallah oyunun ortasında save alınıyordur. Belli başlı noktalarda kendi otomatik alıyor, onu biliyorum da. Gitti gitti. Geçeceksin ana. Gitti. O fabrika gitti anam. Boş boş ağlarsın orada. Gitti orada. Gitti gitti gitti. Tamam o kadar içeri girme. Gerek yok. Başka var mı buralarda? Kontrol noktası buyurun. Aha ikinci bölgeye geçtim. Nice. Tamam o zaman. Kendi kaydetti. 10 numara bence. <laughs> Yeterli zamanda buraları geçersek güzel olur. Çünkü herhangi bir save olduğunu sanmıyorum. Bu bölümde bu kadar <laughs> diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğinize basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.